BYK'nın 16. bölümüne hoş geldiniz. Bugün Elvis konuşacağız.
Evet.
Filmini bu arada, kendisini değil, kendisini konuşacak kadar bilmiyorum bile yani. <laughs>
Ben de böyle bilmiyorum. Annemi çağırmamız lazım.
Evet, yani 40 yaş 50 yaş üzeri varsa tanıdıklar onlar konuşur anca.
Evet. <laughs>
Kankacığım filmi izledik. Hatta şöyle oldu.
Aynen.
Daha ben bunu bir anlatayım. Ufak bir bahsedeyim bundan. Dedin ki ey Mert Hazretleri. <laughs>
Evet.
Gel de şu Elvis'i izleyelim. Dedim ki ben de Elvis kim oğlum ya? Adam ölmüş gitmiş, saçma sapan bir filmdir o. Dedim ki yok ya, Elvis çok önemli falan filan.
<laughs> Ölünün arkasından mı konuşacağız?
Bunları mı konuşacağız dedim. Dedim ki gel konuşalım. Sonrasında ben sana söylemeden filmi izledim. Dedim ki gel Elvis'i konuşalım, bir gömelim.
<laughs> Evet.
Bro, I was right or I was right. <laughs>
<laughs> Kardeş, you were right. Hakikaten yani bu çok garip bir şey lan. Bazı biyopikler güzel oluyor da bazıları leş oluyor ya. İşte ortasında bir orta seviye bir şey göremedim daha. Bu leş olanlardan birisi olmuş.
Bu Elvis, affedersiniz ama yani bu kadar kadrosuna, bütçesine rağmen kasti olarak kötü yapıldığını düşündüğüm bir film.
Yani aynen benim de abi. Yani hatalar yanlış bayağı ya bu filmin içerisinde.
<laughs> Yanlışı bile bozuk.
Ama hatalar yanlış, kararlar yanlış, yanlış bile bozuk.
<laughs> Yanlışı bile bozuk. <laughs> Hatası bile hatalı ya.
Kararlar yanlış. <laughs>
Hatayı doğru düzgün yap bari kardeşim. Ya bu arada Elvis harbiden bir film değil. Bir montajlar dizisi.
Evet abi, onu da ben demişti önceden zaten bana izlediğimde.
Ama izledikten sonra dedim kankacığım, yani onu tahmin etmedim yani sonuçta.
Evet.
Bu montajlar dizisinde şöyle bir sıkıntı var. Montaj nedir kankacığım? Bütçen yoktur.
Evet.
Çekememişsindir o sahneleri. Yani seti kurulmaz, bir şey olmaz.
Evet.
Ufacık bir fotoğraf koyarsın, şey yaparsın. Elvis diyor ki ben bunu apayrı bir seviyeye çıkartacağım. Çekeceğim. Her şeyini çekeceğim. Setleri kuracağım, kostümleri hazırlayacağım, oyuncuları getireceğim, günlerimiz belli olacak.
Hı.
Ama bunu montaj olarak koyacağım filmin içine.
Ya abi zaten bak o çok garibime gitti. Biraz da belgesel havası var gibime geldi. O da şeyden normalde şey olur ya. Anlatıcıyı görürsün abi, anlatır. Hayvanların bir yaptığı olayı izlersin ondan sonra. İlk başta filmin ilk yarısı öyle ya.
Evet evet.
Menajerini oynayan adam Tom Hanks. Bu arada Tom Hanks garip bir biçimde Tom Hanks'e benzemiyor. Hani sanki yok mesela makyaj yani Tom Hanks dışında bir şey olsun ama Tom Hanks'in de çaktırmasın gibi bir şeye gitmişler galiba.
Makyaj.
Adam benziyor ve benzemiyor. Çok garip bir tipi var herifin. Hiç anlayamadım ben adamın tipini. Çok uyuz bir tipi vardı.
Kankacığım sen bu işten pek Colin Farrell'ı da tanımadın zaten Penguin oynarken yani. O yüzden çok şey yapmıyorum ben seni.
Yok orada şey var. Tom Hanks'i tanıyorum. Ama adam garip bir biçimde kendine benzemiyor.
Ha.
Hani o çok garip.
İmsi. İşte buna plastik makyaj deniyor kankacığım. 1930'lardan beri uygulanan bir teknik.
Yani çok uyuz bir şey.
Haberin olsun. Bir gün lazım olur. Sağda solda satarsın. Plastik makyaj diye bir şey çıkmış falan, haberin var mı diye. <laughs> Bana bir plastik makyaj alır mısınız abi?
Dediğim o değil. Abi dediğim adam zaten şey yani garip bir görüntü var adamın yüzünde.
<laughs> Abi çok çirkin gözüküyor ya, bunu böyle söyleyelim.
Onu geçtim zaten. Çok çirkin ha ya. Evet çok çirkin gözüküyor harbiden de.
Instagram bak dandik Instagram low resolution. Hiç İngilizce, Fransızca, Türkçe arası bir şey oldu.
Hı.
John.
Düşük çözünürlüklü telefon kameralarında Instagram filtreleri nasıl çalışıyorsa Tom Hanks'in suratında da öyle bir efekt var.
Aynen abi. Çok salak duruyor ya. Çok çirkin duruyor gerçekten de.
Aynen öyle. Ya abi bu ya bir arada şunu söyleyeyim. Kostümleri çok iyi film.
Evet.
Setleri çok güzel.
Hı hı.
Çekim tartışılır. Kalan her şey mi çöp olur ya bir filmin? En başta şuradan gireceğim. Sinemacılığın senaryosundan dahil olacağım. Kardeşim bir insan hayatını başından sonuna kadar anlatamazsın. Anlatamazsın.
Evet.
Bu filmin içinde 4 tane 5 tane film var. Elvis'in ilk sahneye çıkışına kadarki hayatı bir film. İlk sahneye çıktığından o yükselişine kadarki hayatı bir film. Askere gitmesi, o fiyaskolar falan filan. Tam orası bir filmlik konu yani.
Evet.
Menajeriyle olan o saçma sapan anlaşması apayrı bir film. Daha uzun bir süreyi sadece o çatışmalar üzerinden gösterebilirsin. Elvis'in kariyerinin çöküşüne geçmesi bir film. Kariyerinin tekrardan yükselişe çıkması, yani Las Vegas'taki anlaşmasıyla, kumar anlaşmalarıyla tekrardan devleşmesi ayrı bir film.
Hı.
5 tane film çıkartırlar lan bu filmde. Bir tane insanın hayatından.
Yani. Yani abi zaten o yüzden montaj gibi oluyor abi. Çünkü 20 yıllık bir şey abi sen indirmeye çalışıyorsun. Kesit koya koya. Çok uzun süreçte mesela o şey menajeriyle arasının açılması, adamın kötü iş yapmasına dolayı Elvis'in başının yanması, sürekli çalışıyor olması o kadar hızlı geçiliyor ki ulan şeye geliyorsun.
Evet.
Ulan adam iki kere sahneye çıktı, adam yorgunluktan felç falan geçirmeye başladı.
Çocuğa makyaj da yapmamışlar bro. Yaşlandırmıyorlar. Ben bu çocuk hep aynı yaştaymış gibi gözüküyor yani. Zamanla birazcık esmerleşiyor, anladın mı?
Çocuk başından sonra aynı yaşlıydı.
Arada bir tatile gidiyor, Kuşadası'na geliyor.
He.
2 hafta bir yanıyor.
Doğru, bir yerde abi yanaklara plastik koymuşlar. Acık şişman oldu dönemde büyük olsun diye çenesi sonlarına doğru filmin o kadar.
O da işte son o Las Vegas dönemleri. Önce bir adım öncesi yani.
En sonu zaten. Ha.
Affedersin de yani bu adam güya o arada 15 yıl falan geçiyor kankacığım bu arada.
Elvis'in yüzü bir ayrı da abi. Elvis'in yüzünün oturduğu zaman şey o MGM'de işte Vegas'ta kumara çıkmaya başlayıp o giysilerini giymeye başladığı zaman Elvis'in yüzü Elvis gibi duruyor. Onun dışındakiler de hele o ailesiyle falan konuşma sahnelerinde yüzünün plastiği o kadar belli oluyor ki bir de ışığı tam yüzüne vurmuşlar abi.
Ya kankacığım net konuşalım mı? Net konuşuyorum.
Konuşalım.
Müslüm seviyesinde iş. Ama şunu söyleyeyim bak, bu filmin bence güzel olan tarafı Elvis Presley'nin geçmişini birazcık gösteriyor olması. Hani siyahi mahalleden büyümüş olması, oranın müziğinden, oranın kültüründen etkilenmiş ve hayranlık duyuyor olduğunu.
Evet. Hı hı. Evet.
O kültürün de bir parçası Elvis aslında. Yani onu da gösteriyor film.
Evet.
Sadece arakladım, çaldım falan değil. Onu seviyor zaten adam. Diğerlerini sevmiyor.
Evet.
Ve bunu bu şekilde göstermeleri güzeldi. Ama yani kardeşim ne yapıyorsunuz ya? Yani Elvis'in şeyi müzikal filmi mi bu? Müzikal değilse neden bu kadar çok şarkı söyleniyor? Elvis'in filminde şarkı söylendiği için değil, rastgele yerlerde şarkı söylendiği için şey yapıyorum.
Evet abi.
Yani Elvis'in filminde tabii ki de müzik uçacak.
Bayağı
Ama iyi yapman lazım abicim bunu. Bir diğeri de
hacı Bollywood filmi gibi giriyor ya bazen müzikler.
aynen öyle, aynen öyle, o seviyede giriyor. Ulan bir diğeri de 1960'lar, 50'ler, 40'lar, neyse artık dönemin şimdi 40'lar oluyor değil mi?
Hı. Çocuklukla da 37 doğumlu adam işte 1950-60'larda geçiyor filmde.
40-50, 40-50'ler arası gençlik döneminde.
Hı.
Amerika'daki bir tane yerde neden rap müzik dinliyorum ben ya?
He ona ben ne güldüm var ya.
Yani
Abi o çok saçmaydı ya.
abicim siyahi müziği mi yok? Caz mı yok?
Lan oğlum abi.
Blues mu yok dünyada? Bitti mi la hepsi yani? Rap müziğe sıra geldi Elvis filminde. Tekrardan dile getiriyorum. NWA filmi izlemiyorsun. Ne bileyim Tupac'ın hayatını, Notorious B.I.G'nin hayatını izlemiyorsun abi.
Hı.
Elvis'in hayatını izliyorsun ve rock müzikten çok rap müzik duyduk.
Çok saçmaydı ya. Daha 35 yılı var rap'in daha çıkmasına, adamlar rap müzik çalıyorlar ya.
Kanka boş ver. Rolling Stones koyun ya. Ona bile var mı ha yani?
Ona ben de varım. O var 12, 10, 10-15 yılda kaçtınız derim en azından ya.
<laughs> Tamam mı ya? En azından derim ki rock'tır ya.
<laughs>
Rock müziktir ya derim.
Ya en azından doğru tema uygun, en azından tema alakalı.
<laughs> Ne bileyim yani veyahut da illa ki hani modern bir müzik koy, metal falan koy kankacığım, hani rock nereye evrildi gibisinden.
Hı?
Buradan başladı buraya gitti.
Yani
Ama Elvis'ten başlayıp rap'e gitmedi yani bu müzik. <laughs> Onun onunla alakası yok kardeşim, ayrı kültürler bunlar. Bir de ayrıyetten son bir lafım var.
açık açık gösterdi hani. Ha, böyle.
Bunu da söylemesem içimde kalır.
Ha,
Bu ayrıca ırkçılıktır. Zenci müziği değil mi yapıştır geçsin mantığı ırkçılıktır. Ne alakası var o kadının orada?
doğru. Ya kültürün hepsi ögesi diye.
Eyvallah şarkı güzeldir kötüdür. Yerinde değil ya. Baş yerinde ağırdır kardeşim. Böyle o iş olmaz. Vallahi sinirlendim yani.
Ya bir de ben dediğim gibi şeyden gireceğim birazcık da. Şimdi Elvis abi popüler müziğin patladığı nokta Elvis. Süperstar olduğu dönemde müzik endüstriyel kültür için çok önemli birisi.
Evet. Hı hı.
Müzik endüstrisi hakkında abi Elvis'in çok çok büyük başarıları var. Çok büyük ilkleri Elvis başlattı. Hala takip ediliyor onlardan beri.
Tabii.
Onlardan abi çok çok azını gösterdiler ve yani o kadar arada geçti ki böyle.
Hiçbir şeyini göstermedi. Elvis'in film kariyerini montaj olarak koymuş. Ama çekmiş de. Video olarak var. Video montaj. Elvis'in müzik kariyerini, pardon, müzik kariyerinin çoğunluğunu, konser sahnelerini falan filan montaj olarak filmde görüyorsun.
Yani o bir de hani Elvis'in filmi nedir?
Televizyon dönemini montaj olarak görüyorsun.
Hı hı.
Elvis'in Las Vegas dönemini montaj olarak görüyorsun. Oturup ağlıyor çocuk. Annesi öldüğünde ağlıyor. Hadi bunu gördük. Eyvallah ya, Elvis filmi. Ne güzel iş yaptınız. Anasını...
Yani dediğim gibi hani ön başında dedik Mert
Sen devralıyor yani böyle bir tansiyonum düştü. <laughs>
de ben de Elvis'i çok çok dinleyenler değiliz. Bir insan diyecek ki ben metalci olmama rağmen yani rock'n'roll benim de çok açan bir tür değil ama yani adam pek çok şeyin ilkini başlattı ve abi çok önemsiz geçti ya. Hani cidden ben Elvis'in o Elvis Presley'nin bir ağırlığı vardır. O ağırlık mesela bu film bu ağırlığı veremiyor. Zaten bu arada anlatım konusunda film çok başarısız bence abi.
Yok abicim yok.
Çok saçma 3 anlatım yöntemi falan kullanıyorlar film içerisinde.
Çok kötü ya.
Değiştirip değiştirip duruyor. İlk başta menajeri güya anlatarak giriyor.
Abi senaryoyu 3 farklı gerizekalı yazmış.
Ben şöyleydim böyleydim diye yarısında kesiyor ama koymuyorlar bir daha hiç.
Yani çok net. Kim yazmış bilmiyorum.
Yani cidden şu
Bakmadım dahi.
bir bağlantı yok diyor.
İnşallah sizin bu piyasadaki ekmeğiniz kesilmiştir şu filmden sonra. Zor tutuyorum küfretmemek için. Ulan defolun gidin, ekmek yapın, bir şey yapın, bir dünyaya bir faydanız olsun. Belli ki senaryo yazamıyorsun kardeşim. 2 tane kitap okudum, teknikleri ezberledim diye olmuyor bu iş.
Yani.
İnsanın yeteneği vardır veyahut da yoktur. Ha, yeteneği olmayan insan da düzgün bir şeyler çıkartabilir ama sen değilsin belli ki o.
Hı. Yani sen düzgün çıkarmamışsın.
Naratör var. Naratör ana karakter, naratör naratörlüğünü bırakıyor. Sonrasında bir ara bir geri dönecek gibi oluyor. Sonrasında bir Teknikler, şeyler saçma sapan.
Son sahnede bir abi görüyoruz naratör olarak. Yani bağlantısız bağlantısız şeyler yapmayacağız sürekli olarak. Filmden kopartıyor ve cidden abi o kadar çok kesintiye uğruyor ki anlatım. Sıkılmaya başlıyorsun ya bir yerde.
Ne yani BBC'ye şey mi çekiyorsunuz ya?
Ben ne bakayım ben bunu izleyeyim diyorum.
Ne olur var ya öyle belgeseller, bir yandan da oyuncular falan olur da böyle bir şey canlandırmalı belgeseller.
Ha evet.
Onlar gibi lan.
Filmin en beğendiğim sahnesi abi Elvis'in MGM'deki son konseri var ya.
Evet.
Orayı çok güzel yapmışlar gerçekten de açılarla maçlarla.
Evet.
Şarkı da güzel. Orayı beğendim. Orayı beğenmiş olmamın filmin parçası olmasına hiçbir alakası yok abi. Çünkü zaten olmuş bir performans. Performans çok iyi, adam onu canlandırmış ya tekrardan.
Abi aynen öyle.
Hani filmin en beğendiğim tarafı bu olması aşağılayıcı bir şey artık film için.
Bak buradaki filmdeki beğendiğim şeyler, müzikler, çocuk iyi söylemiş bu arada, kendi kaydediyor. Kendi sesi bildiğim kadarıyla.
Evet.
Tamam da müzikler filme ait değil. Müzikler Elvis'in. Aynı şeyi ben Ant-Man'de de söyledim. Herkes bu Kang'i övüyordu ya, hatırlarsın.
Evet. Evet.
E tamam da Kang çizgi romandaki neyse burada da o. Çok da bir şey değişmiyor yani.
Yani o filme ait bir şey değil.
Evet yani filme ait bir şey değil. Yani bu aynı örneği şuradan vereceğim. Belki de yani bilmeyen de olur. Ne demek istediğimizi daha iyi anlar. Thanos mesela evrenin yarısını açlık var diye bitirmiyor. Ölüme aşık olduğu için yok ediyor ya çizgi romanlarda.
Evet.
Buradaki Thanos, sinema evrenindeki Thanos'tan bahsediyorum.
Hı
Sinema evreninin başarısı ona yazar. Çünkü karakterin motifleri değişik. Ya, yaptığı her şey aynı. Fakat neden yaptığı değiştiği anda karakter bir anda apayrı bir noktaya gidiyor. Çünkü Thanos boş beleş bir herif yani.
hı.
Normalde hiç kimse de umursamadı yıllar boyunca.
Yani.
Filmlerde görmeden önce kimin umurundaydı oğlum Thanos?
Ya bu B-lister belki C-lister karakterdi yani Thanos.
Yani.
En büyük villain arasında değildi Marvel'da.
Ha yani. Hatta yani yenmeleri iki cilt mi ne bir şey sürüyor. İki volüm mü sürüyor? Üç volüm mü sürüyor? Öyle saçma.
Tek şey ya. Tek hikayede bitiriyorlar.
İnanılmaz kısaydı yani. Ya bir hikaye yani, evet.
Bayağı kısa bir süre kaybediyor.
Bu mesela Elvis'in müziklerini aldık biz ayrı bir şey yaptık da denmiyor burada. Bir adam cover yapmış.
Hı.
Eyvallah, eline sağlık, çok güzel cover olmuş.
Evet.
Tebrik ederim seni. Albüm çıkarsaydınız film yapana kadar.
Gerçekten ona geliyor olay yani. Kötü kötü bir film. Keşke iyi olsun. Çünkü Elvis'in hikayesi çok tatlı bir hikayesi var adam aslında yani.
Abi Elvis'i dinlemiyoruz ama hikayesini biliyoruz bak.
O şeyler falan filan.
Diyorum ya.
E tabii canım işte o hikayeler çok tatlı aslında bu adam. Bayağı sıkıntılı bir kariyeri var adamın da hani eğlenceli harbiden de gidecek bir kariyer de bir kesit koysan oraya. Çünkü tutarsa bir daha yaparsın lan.
Evet evet.
Daha materyal bitmiyor ki elinde.
Aynen öyle. Ya Elvis nasıl Elvis oldu?
Hani ticari olarak da zayıf bir şey gibi.
Elvis'in ilk sahneye çıktığı finali olsa bir film izlenir. Çünkü şunu görüyorsun.
Hı hı.
Babası hapse girmiş, annesiyle şey çekiyor, fakirlik çekiyorlar.
Hı.
Beyaz bir aile, siyahi bir mahalleye yerleşmiş falan. Normalde olacak iş değil. Buradan film çıkartırsın ha.
Yani bayağı önemli. Ben de şey bu arada Amerika'da çok tutacak bir film olur yani şu anda.
E tabi.
Bu konular falan çok hassas Amerikalılar şu anda. Ya adam böyle bir yola gitmişler ve yani olmamış. Zaten izleyip beğenen daha görmedim. Anneme de izleteceğim. Annem Elvis sever çünkü annem de büyük ihtimalle beğenmeyecek.
Oo, annene izletme ya. Yazık kadına ya. Sevdiği şeyleri bozma kadının yani.
İşte yani bilmiyorum. Bu arada şey iyi Elvis seven hiç kimseden iyi bir yorum görmedim. Birkaç tane Reddit'te falan Elvis sablarına baktım.
Abi. Hı.
Hiç kimse beğenmemiş abi.
Abi Elvis'le falan alakası yok. Ben bunu sinema sever olarak bak. Ben Elvis'le hiç alakam yok. Ara sıra duymuşumdur illa ki şarkısını. Çünkü Elvis bu, duyuyorsun.
Evet.
Ben filmin filmini beğenmedim. Çünkü film film değil. Senaryosunu birbirinden bağlantısız. Ya yazarlar değişiyor yani. Belli bir satıra kadar yazmışlar belli ki yani. Çünkü yani ayrı bir akta geçtik, ayrı bir dille yazıyoruz da değil.
Evet.
Ortasında değişiyor yani. Act'ın ortasındayken filmin dili değişiyor, tarzı değişiyor. Çekimleri saçma sapan.
Ya gerçekten evet çekimler çok dandik ya.
Hiçbir şeyin üzerinde tam olarak durmamışlar. Ben sandım bu film şimdi adamla açıldı ya, ben sandım full drama göreceğiz hani. Elvis'e ilaç basması, işte zorla çalıştırması, %50'sine çökmesin parasını falan filan.
Hı. Evet.
Bunların hepsi filmin 5 dakikası 10 dakikası falan maksimum.
Evet o kadar hızlı geçiyor ki abi yani hiçbir şey göremiyorsun ya. Hani adam bak çalışmaktan yani şarkı söylemekten ölmüş insanlardan birisi yani. Çok az vardır böyle.
Evet.
Adamın ciddi zaten sağlık sıkıntıları çok yorgunluğundan başlıyor. Uyuşturucular da üstüne abi balını kaymağını sürüyor. Adam yani çok bilinçsiz bir dönemde bunları yaşadığı için de adam çok erken yaşta gidiyor.
Yo ya o şey çok geyik mesela, film değinmemiş ama bu Elvis'in menajeri hani göründüğünden daha büyük gerçek hayatta.
Çok dramatik bir şey. Tabii canım çok ağır bir şerefsiz o adam.
O adamı iyice gösterememişler yani. Bir de o öyle de bir yumuşaklık var yani. Bir yerde şey diyor ya, Elvis'le şey ne o menajeri konuşuyorlar, biz ikimiz aynıyız Elvis diyor.
Evet.
Bunu film yazmaya ve kullanmaya karar vermiş. Elvis kimin parasının %50'sini şey yapıp da uyuşturucu bağımlısı yapıp adamı ölümüne kadar çalıştırdı.
Abi aklıma şeyler geldi ya.
Vardığın sonuç bu mu yani? Biz de kimseyle bağlantı kuramıyoruz falan filan. Hani bunu adam belki söylemiştir. Belki böyle bir şey yaşanmıştır da. Ulan filme yaşanan neyi koydun ki bunu koyuyorsun? İt.
Aynen. Ya bir daha bir şey sahnelerde çekimlerde bahsetti ben biraz derine girmek istiyorum o konuda. Dönme dolaba biniyorlar ya abi. Orada konuşuyorlar konuşuyorlar abi.
Hı hı.
Keskin bir şey. İşte konuşmanın kilit noktası geldiği zaman abi duruyor. Şey dönme dolap.
Tabii.
Çözüyorlar devam ediyor. Bir yerde bir daha duruyor ondan sonra başka bir şey oluyor. İki kere dönme dolap duruyor. Büyük adamlar
Dönme dolap birden fazla defa durur çünkü şey yapıyorlar kankacığım. Çiftler çıkınca bizi bir yukarıda bir tut falan gibisinden yapıyorlar. O dönme dolap zaten...
yok yok ondan demiyorum şeyden diyorum.
Hı.
Bir konuşma üzerinden gidiyor ya bir sohbet üzerinden gidiyor. Sohbetin içine iki tane kırılma noktası eklemişler. Çok salak bir şeye gidiyor bir yerden sonra.
Ha tamam, oraya geliyorsun. Okey tamam, orada var.
O çok saçma ya. Çekim iyice malaklaştırıyor böyle.
E tabii. Aynı olayı mesela yani.
Ha.
Aynı odası muhabbeti. Saçma sapan şeyler yani.
He he o ne salak bir şeydi ya.
Ve gerçeklikle alakası da yok.
He abi çok sahte duruyor ya. Biz bazen diyoruz ya abi filmin potansiyeli var da yapamamışlar. Film potansiyelinin adında kalmıştı. Bunda öyle bir şey yok. Filmde potansiyel yok. Film cidden başından sonuna kötü bir film.
Filmin potansiyeli Elvis olması.
Hani Hadi o Elvis'i çıkar hiçbir şey yok filmde zaten.
Başka hiçbir şey değil.
Başarılı bir dönem filmi kesinlikle değil.
Hı. Değil.
Hani oradan kurtarsa. Ulan başarılı bir YouTube videosu olsun lan var. Böyle ama montaj izleniyor bir YouTube videosu olsun. O da film. O da değil. Kısa filmler dizisi de değil. Yani cidden film her türlü açıdan sıçmayı başarmış film yani helal olsun.
Rastgele bir sürü görüntüyü üst üste atıp film yapmışlar ve bu film beğenen olduysa da yani Allah senin belanı versin.
Hiç beğenmedim. Evet.
Hiç şey yapmıyorum yani.
Gerçi IMDb puanı yüksektir diye hatırlıyorum. Şey amatör film gibi duruyor adam. Bazı çekimlerde kamera falan sallanıyor bayağı bayağı amatör film gibi duruyor.
Kankacığım IMDb puanına bakacak olursak, Rotten Tomatoes ve IMDb'ye bakacak olursak Last Jedi dünyanın en iyi filmlerinden bir tanesi.
Ha işte ben onu diyorum. Beğenen var mı diye. Bu demek ki var işte beğenen salaklar var.
<clears throat> Bırak işte.
Bunda var mı?
Bırak işte yani Allah da sizin belanızı versin ki ben BHK'larda falan genelde daha yumuşak konuşurum da yani bu film beğenilecek bir film değil. Çünkü gerçek bir insanın hem yani arkasında bıraktıklarında legacy denir ya buna.
Gerçekten.
Hem onunla dalga geçiyor, legacy'siyle dalga geçiyor.
Evet.
Hem insanın yaşadıklarına harbiden hiçbir faydası yok. Film kendi ayakları üzerinde bile ayakta durmuyor. Atıyorum şey gibi. Once Upon a Time in Hollywood'da mesela Bruce Lee ile dalga geçildi ya bir sahnesinde.
Evet. Hı hı.
Ama film kendi üzerinde bir film değil yine. Saçma sapan bir pazarlama falan vardı.
Evet.
Onları geçiyorum ama ya film yine filmdir. Ya bu o da değil.
Evet.
Ne başı belli, ne sonu belli, ne ortası belli.
Bunu çok basit.
Ne oldu kardeşim? Ne yaşandı ya? Dünyanın en klasik şeyi ilkokulda öğretilen kankacığım. Giriş, gelişme, sonuç. Bu filmin girişi ne, gelişmesi ne, sonucu ne ya?
Zaten şey bu arada sonucunda da şey olarak bitiyor ya abi. Elvis son sahne şarkısını söylüyor, uçağa biniyor.
Hı hı.
Uçağa giderken öldüğünü görüyorsun. Arkasında işte Elvis'in bir montajı daha giriyor abi. Orada da sonra kreditler çıkmaya başlıyor.
Sonra diyor ki benim oğlan daha iyiydi, mutluydu.
Ulan
40 yaşındayken sahne verildiğinde falan filan.
ha oğlum bak hani böyle şey sonu filme sokmak değil mi böyle ittire ittire.
Bir de öyle bir sahnesi var.
Bitti film bitti hadi gidiyoruz hadi gidiyoruz diye. Çünkü film oraya kadar şey.
Abi tabii yani böyle bir şey ki bu şey gibi Japon metrosu gibi kankacığım.
Evet bas bas sıkıştırman gerekiyor arkada.
Sığmayanı böyle balyozla vura vura sokmuşlar içeri yani.
Hı.
Ya biraz bir çıkart, biraz bir at, bir şey yap, bir yazmayı bilen bir senariste çalış.
Lan çünkü aynen oğlum. Oğlum abi ya sonucu hiç oturmuyor filmin. Filmin sonu çok ani salak bir biçimde bitiyor çünkü şey var. Adam tamam mı? Filmdeki en iyi şarkıyı söylüyor işte oyuncu bayağı iyi söylüyor.
Hı hı.
Çekimler falan muazzam.
Evet.
Ben dedim anda son anlarını göreceğiz galiba. Vurucu banla bitirecekler. Bitti lan film.
Neden bitmesin? Her şeye oynuyor yani, anladın mı? Her stüdyo filmi mi? Evet. Sanat filmi mi? Olabilir. Neden olmasın?
<laughs> Neden olmasın?
Montaj mı? Montaj. Midi dizi mi? Her şey ya, her şey ya, her şey. Bu millet de yani anlamıyorum. Saçma sapan bir sürü havalı sahne görünce yani hiç birbiriyle bağlantısı olmayan iyi film sanıyorlar herhalde.
Peki gerçekten bir artık TikTok videosu gerçekten film film yapmaya yeter mi ya? Havalı sahne diyorsan TikTok'ta millet işte filmin havalı sahnelerini basıyor oraya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yaparız lan.
Aç izle lan.
Yaparız lan. Harbi diyorum yapılır yani. TikTok'a 30 saniye 30 saniye böyle şeyler yapılıyor ya. O onun kızını aldı, bu bunun şey.
Ya
Bence daha üst seviye bir iş değil ya Elvis bu arada.
ciddi diyorum değil. Yani hani bir film düşün TikTok videosuyla kıyaslıyoruz artık. Yani bu film
Bari YouTube olaydı.
<laughs> Harbiden bari YouTube olaydı lan.
<laughs>
Ama harbiden YouTube'da daha düzenli montaj videoları var ya.
E tabi oğlum yani YouTube'da harbiden insan hayatlarını anlatan bazı içerikler var ya, tarihi içerikler falan filan.
YouTuber'ların yaptığı. Evet. Evet.
Daha iyi lan. Keşke Elvis'i 10 lira vereydiniz de onları anlatsaydınız yani.
Harbiden en azından gene sinemada yanmasaydı biz fittikte en azından iyi bir şey izlemiş olurduk ya.
Ya ona da gerek yok oğlum. YouTube reklam gelirlerinden yemin ediyorum yani daha iyi bir investment'ın geri dönüşü olurdu. Bir de telifle melifle de uğraşmazsın. Elvis'in müziklerini falan da koymaz.
Evet.
YouTube'da kimsenin böyle bir beklentisi yok.
Yani. <laughs> Doğru.
<laughs>
Link bırakırsın dinler adam orada istiyorsa eğer.
Ha yani anladın mı? Yazarsın orada. Sadece böyle bir performansı var. Cart. Hallolur yani. Millet salak salak hareket peşinde vallahi Ekin'cim yani.
Yani. Yani.
Son zamanlarda izlediğim en kötü filmlerden bir tanesiydi.
Benim de abi.
Ki bu da bir şeydir yani.
Yani sinirlendirecek bir film olacağını düşünmüyordum.
Biz bu gözler neler gibi Mortal Kombat'ı da dahil ederek söylüyorum yani. <laughs> Last Airbender'ı dahil ederek söylüyorum. Daha ne diyeyim yani.
<laughs> Ya harbiden yani sinir bozucu seviyede kötü film. Yani böyle hani izlerim, eğlenirim gibi bir şey de değil anasını sattığım bu filmi ne yazık ki. Yani sinir bozucu kötü bir film. Evet tadımız kaçtı.
Böyle ağzında böyle şey tadı geldi mi?
Değil mi?
O küf tadı, küf küf.
Yüzler bir ekşidi.
Küf kokusu böyle yapışır ya damağına.
Evet. Evet.
O ya tam olarak bu yani. Allah da belanızı versin siz. Ne yapalım, daha devam etmeyeyim. Kapatam ya, yeter. <laughs>
Diyecek bir şeyim yok ki.
Çok da bir şey kesemeyeceğim de. 27 dakika kayıt oldu bu arada, en kısa kaydımız yani. Girip sövüp rahatladık çıktık.
Tamam. <laughs> Harbiden şu an bir terapi session yaptık böyle kendi aramızda.
Allah da sizin belanızı versin. Ya siz benim en sevdiğim sanat formunu alıp mahvettiniz son 10 yılda. Yani bu nasıl bir şeydir? Bu nasıl bir şerefsizliktir? Bu işler ne zaman geri dönülecek? Bunlar artık ne zaman yapılmayacak? Çünkü ben harbiden Müslüm seviyesinde, Dilberay seviyesinde işi Elvis Presley'nin hayatı diye Hollywood yapınca da birazcık moralim bozuluyor. Yani kimse kusura bakmasın.
Aynen.
O zaman haftaya Creed 3 konuşuyoruz. Beğenmeyi, abone olmayı, like etmeyi, ne bileyim bir şeyler, yorum yapma, eşini dostunu taciz et, sen bu kanalı izle falan diye taciz etmeyi.
Taciz etme. Taciz etme.
Hayır hayır, taciz etmekte kastım cinsel taciz değil.
Uyar. Teşvik et.
Cinsel taciz değil. Saat gece 3'te mesela, 3'te mesela mesaj at.
Teşvik et onları. <laughs> Uyudun mu yaz, bizimkinin linkini at.
Delikanlı. Pst, delikanlı. Bu kanalı gördün mü de. <laughs> Böyle şey yap. Uydun mu de bak burada ne güzel Elvis gömülüyormuş de. Bir şeyler yap yani, halledersin sen. Güzel bir noktadayız yani, bunu şimdi bozmayalım.
Yaparsınız.
Devam etmek istiyoruz. <laughs>
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Güle güle.